Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Bugün 19 Aralık 2024. Yılın son günlerindeyiz. Almus'tayız. Buradaki serüvenimiz devam ediyor. Evet değerli dostlar, şu an Üçgöl'deyiz. Buralar zaten bu şekilde bir deformasyonlar oluşmuş. Buralar komple tahrif olmuş. Şimdi biz buradaki çalışmalarımızı tamamladık. Yani bazen en değerli, en kaliteli cihazlar dahi para etmiyor. Neden etmiyor? Çünkü bu cihazlar bununla alakalı değil ama bu işlerde de kullanılıyor. Bizim kaçağımızın yeri tam olarak burası. Görüyorsunuz şu an bu cihaz en ufak bir belirti gösteremiyor. Yani çok hafif var. Yani şu şekilde cihazın kalitesine diyecek bir şey yok. Örneğin bu da FLIR. Bu da aynı. Yani emare var ama o emare ile orayı kıramazsınız. Daha kesin net bir somut bir kanıt oluşması lazım ki orayı kıralım. Müşterimizi mağdur etmeyelim. Şimdi inşallah orayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Kaçağımız tam olarak şu T var. T'nin dibinde. Tam şurada. Evet. Tam T'nin orada. Müşterimize geçmiş olsun.